Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle çok güzel bulgur pilavı yapıyorum. Ne yapacağım? Üzerine tereyağında kuru naneyi yakacağım ve karıştıracağım. Aşırı güzel oluyor. Tavsiye ederim. Mutlaka bu şekilde yapın derim. Hiç yapmadıysanız bu şekilde mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Öncelikle sıvı yağın içerisinde kuru soğanı yemeklik doğrayalım, kavuralım. Daha sonra içerisine tel şehriye koyacağım. Hafif rengi dönünce, kavrulunca bulgurunu ilave edelim. Tuz, karabiber, dilerseniz pul biber karıştırabilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi tereyağının içerisinde eridikten sonra bir kuru nane yakacağım ve çok güzel bir şekilde bu güzel bulgurun içerisine karıştıracağım. Evet, pilavımız hazır. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Hayırlı güzel günler diliyorum.